Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Garten of Banban'ın ikinci oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız bir önceki videomuzda birinci oyunu oynamıştık. Şimdi ise ikinci oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Hemen New Game diyoruz. Evet. Ne oluyor burada şimdi? Saati oynatalım. Bir şey olmadı. Bir kere daha oynadık. Yine bir şey olmadı. Bir masa eksildi. Bir masa daha eksildi. Işıklar kapandı. Ha, bitti. Tamam. Neredeyiz biz? Burada bir tane canavar var. Evet, birinci oyunun sonunda bu canavarla beraber aşağı atladık. Tabii ben birinci oyunu bitirmedim. Zorlandım arkadaşlar. Ama normalde finalinde bununla aşağı atlıyoruz. Key kartı alalım. Şunu da alalım. Al şunu. Tamam. Şuradan devam edelim. Açalım kapıyı. Kapıyı açtık. Şu kapıyı da açalım. Aç kapıyı. Tamam. Burası neresi? Apartmanlar falan var burada. Tamam. Key kartı alalım. Buraya mı koyacağız? Koyduk. Bu ilerliyor böyle. Bu böyle ilerliyor. Tamam. Dur. Ne tarafa gideceğiz? Şu tarafa mı? Böyle gidelim. Ah, bu tarafa doğru gideceğiz. Burası açık çünkü. Tamam, bu tarafa doğru gidiyoruz. Yukarı çıkalım. Bu açılmıyor. Ah, bu mu açılıyor? Bastım. Ah, burası da şey oldu. Buraya da bastık. Kapı açıldı. Tamam. Ah, ana anaokulunun burasına geldik. Burası salon gibi bir yer. Yani, ah, biri konuşuyor.
Hey, you there. I, I can see you on the cameras. I am so happy and, and I need your help with something.
Biri bizimle konuşuyor.
Wait, can you even hear me? Hello? Listen, if you can hear what I'm saying, wave at any camera.
Bir dakika, ne oluyor şu an? Bize bir şeyler dedi ama tam anlamadım. Dur. Kameralara bir şey yapmamızı istiyor. Aa, şurada kamera var. Kameraya vurduk. Ah, vurduk kameraya, ne oldu?
Oh, thank God. I'm so glad
Bize teşekkür ediyor. Herhalde iyi bir şey yaptık kameraya vurarak.
again. I was looking security room, then the door
Bunlar kim? Ailenle tanış diyor. Bu Banban. Bu bizim üstümüze düşen canavar. Şu. Bunu niye adı yazmıyor? Bu kim bilmiyorum.
I know why you're here, and I can help you, but you've Got to get me out of here. If I recall correctly, uh, only maintenance workers have the light blue key card.
Ne oldu şimdi? Yine mi kameraya vuracağız?
So you're gonna have to go down to the maintenance room and
Bize bir şeyler diyor ama ben tam anlamıyorum. Bu ne?
the door there is probably locked as well, and I can't open it from but I do have control over the break room door.
Ta Burası toplantı odası gibi bir yer. Bu kapı bu kapı açılmıyor.
Here, I open it for you. See if you can find anything useful in there.
Aa, şimdi açıldı. Açılmıyor dedim, öyle açıldı. Burası. Bu buraya basamıyoruz, tamam. Ah, düzeldi şimdi kumandamız. Tamam artık. Aa, drone geldi. Drone şuraya bas. Drone dur. Dur drone. Şuraya bas. Git oraya bas. Neresin? Aferin. Ne oldu şimdi? Bunları mı basacağız? Bunlara basacağız herhalde. Bastım. Böyle basıyoruz. Bir şey olmuyor. Bunların sırası mı var? Böyle.
Oh, the good old drones. I lost mine a couple of weeks ago. Maintenance workers use them for all sorts of things, like reaching high places and, and grabbing things that fell into the abyss.
Bu değilmiş, dur. Bu. Tamam. Şuydu. Şu.
Sometimes even comfort.
Şu. Bastık.
It's good that you have one.
Ee, şu.
It might be useful in our little conundrum.
Şu mu?
Take a look around and see if you can figure out how to get into the maintenance room.
Bu. Bu.
I'm unsure if I can be of much help, but uh, wave at the cameras if you need me inside.
Bu. Yapıyoruz. Şuna basmadık. Bu. Buna bastık. Ya. Neredeyse yapıyorduk. Ha, herhalde şu. Yo, tamam. Tamam, anladım. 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 Bu. Sonra. Şu. Bas. Heh, tamam. Bu. Bas. Heh. Sonra. Şu. Buydu bir de. Buna da bastık. Şu. Tamam. Bir de şu. Heh, bir de bu. Aa, şurası açıldı. Dur dur, sandalye. Sandalye önümden çık. Sandalye. Sandalye kapladı burayı. Sandalye. Heh. Bu ne? Yeşil bir key kart aldık. Yeşil key kart, tamam. Şuraya mı koyacağız yeşil key kartı? Koydum.
Sweet. Now you can go down to the
Yeşil key kart açtı kapıyı.
Remember, you're looking for a light blue key.
Kim bu? Nap Nap. Bu Nap Nap'mış. Orada adı yazmıyordu ama burada yazıyor. Nap Nap, tamam. Adını öğrendiğimiz iyi oldu. Buraya da koyduk. Tamam, açıldı. Ne şimdi burada? Oklar falan var. Mavi ok. Bu tarafa git. Ha, bu tarafa gitmeyeceğiz. Burası kapalı çünkü. Pembe okları takip edeceğiz o zaman. Bu tarafa. Yok, onları da takip etmeyeceğiz. Ha, tamam, ben böyle gideyim, karşıya gideceğiz değil mi? Tamam. Oklara ihtiyacımız yok zaten. Şöyle boş alan bulduğumuzda gidiyoruz. Tamam.
Bir sürü ok var. Şöyle gidiyoruz. Tamam. Geldik. Bu bizim üstümüze düşen canavar. Bize ka- bizi koruyacak mı bu? Böyle bir şeyler takmış. Sen bizi korumazsın. Sen anca üstümüze düşersin. Bu ne? Ha, pembe oklar tersine, mavi oklar tam şey. Tam mavileri takip edeceğiz o zaman. Mavileri. Bu ne? Key card. Yok, kasetmiş. Kaset bu. Kaset takacağımız bir yer yok ama. Aa, drone. Bir dakika, drone. Drone. Drone yanıma gel, drone. Hı, drone. Bas şuna. Şuna bas. Bas ona. Koş. Bam. Dur. Yanımda mısın? Neredesin? Nerede bu drone? Drone tam kafamda. Şuraya da bas. Tamam, tekrar. Geldi mi? Kafamda mısın yine? Orada. Şuraya bas bu sefer de. Şu tam, tam şuradan. Kır o camı. Kır camı. Tam bas. Kırdın camı, bas bas. Bas oraya. Aferin sana. Burası mı açıldı? Yok, aşağı taraf. Aşağıda kapı mı vardı? Ha, varmış. Bu kim? Böyle yapıyor bize. Ha, key card. Tamam. Ne oluyor? Aa, geliyor. Nab nab geliyor. Nab nab. Dur nab nab. Nab nab mıydı bunun adı? Dur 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 dur. Arkada arkada geliyor. Nab nab dur. Biz sana ne yaptık? Geliyor nab nab peşimizde. Dur, kaç kaç. Acil kaçmalı şu canavardan. Dur bu taraftan. Kaç. Oh. Tamam, gel şuraya. Oh. Kurtulduk. Nap nap'tan kurtulduk tam. Nap nap mıydı bunun adı? Bakayım. Evet, nap nap. Nap nap'tan kurtulduk. Bir tane key kart aldık. Bizi kovaladı nap nap. Tamam. Bu key kartla buraya çöz. Herhalde. Açıldı kapı. Burada kutular falan var. Bu ne? Bunu mu alacağız? Aldım. Oh! Ne oluyor? Ne oluyor? Biz niye bayıldık? Bir dakika, bayıldık. Bu kim?
Three birds with one stone.
Aa, bir tane oyuncak.
Give me your key card.
Bu mu bayılttı bizi?
Perfect specimen.
Bu şeydi, Banban mıydı bu? Banban.
That thing down there.
Banban bu.
And it's all.
Banban ne yapacak bize?
Oh, come on.
Herhalde öldürecek, dur.
That hard?
Ne yapacak?
Maybe I, I did. Either way, It's best you take a nap while I prepare for a little surgery.
Bir şeyler oluyor şu an. Aa, bizi bir yere götürecek herhalde. Ya da öldük mü? Kaybettik mi? Bir şey oldu. Oyunu mu kaybettik? Yoksa oraya girmeyecek miydik? Aa, bizi bir yere getirdi. Mavi bir yer. Drone, drone'umuz yine uçuyor. Hastane mi burası? Yataklar falan var, hastanedeki yataklar. Bizi hastaneye getirmiş. Bize, bize yatak yapmış. Yatakta uyuyorduk. Nasıl bir yatak? Yer yatağı. Tamam, buradayız. Nasıl bir yer burası? Drone yine uçuyor. Drone uçmaya devam et. Şimdi bir yerlere mi basacağız? Heh, şuraya. Drone'cum şuraya basar mısın? Ya. Yanıma gel. Kafamda mısın? Neredesin? Oğlum oraya gelme, şuraya. Tamam. Yanıma ışınlansana. Şuraya gel. Dur bir. Gel şuraya. Öyle. Çarp oraya. Sonra şuraya git. Uç oraya. Uç oraya. Aferin. Çarpıları mı götüreceğiz? Dur. Çarpılardan ya bu tarafa getireceğiz. Bu camı kırar mı ki? Kırar. Dur. Drone. Kafamda mısın ya? Neredesin drone? Heh. Git şöyle. Uç oraya. Sonra şuraya git. Tamam. Ya sonra şuraya. Camı kır. <laughs> Tamam. Şuraya bas. Ah, key card. Al. Ah, ışıklar açıldı. Buraya koy. E ne oldu? Nereye açıldı? E hiçbir şey olmadı. E hiçbir şey olmadı. Nereye açacağız? Biz burada doğmuştuk. Evet. Burada kalmıştık. Buraya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz? Kaldık burada. Aa, asansör geldi. Tamam, bu biz biz bununla şey düşmemiş miydik? Birinci oyunun başındaki şey. Tamam. Drone. E drone kaldı orada. Drone'a ihtiyacımız var mı ki? Drone. Aa, drone aşağıda kaldı. Drone. Drone yüksel yüksel. Drone kaldı orada. Neyse, biz nereye çıkıyoruz şimdi? Buraya çıkıyoruz. Tamam. Drone tekrar tekrardan yanımıza ışınlanır mı? Drone aşağıda kaldı. Tamam. Drone.
Aa, ışınlandı. Harbiden ışınlandı drone. Adamsın drone. Tamam, drone burada. Tamam drone. Bu sefer farklı bir yere geldik. Bu ne? Göz var burada bir tane. Bu nasıl bir şey? O, o nasıl bir şey öyle? Allah Allah. Bu ne? Burada bir şey var. Oyuncak. Aa, top. Altın top var. Savaş topu. Buraya mı şey yapacağız? Açtık. Ya burası hastane gibi bir yer. Burada da bir tane canavar var. Her yerde canavar var. Hastane mi burası? Burası hastane herhalde. Ana, anaokulunun hastanesi. Burayı da aç. Valla öylesine açıyorum arkadaşlar. Burada da canavar var. Her yer gözü yok canavarın. Şuraya da ver. Sok şuraya da kart. Aç burayı. Ne bu? Bu ne? Bunların iksirlerini mi alacağız? Yine burada bir tane var. Aşı mı yapacağız bunlara? Aşı yapacağız herhalde. İğne var mı? İğne. İğne. Yerde olabilir. Yerlere bakalım. Yerler. Her şey yerde çıkıyor zaten. Key card yerde çıkıyor. İğne de çıkabilir. Oralara da bakalım. Ah, iğne mi bu? Ne bu? İğneymiş, dur. Aa, iksirini aldım. İksirini aldım. Tamam, bunların iksirlerini mi alacağız böyle? Tamam, alalım. Şunun da iksirini al. Al. Aldım, iksirini aldım. Bunların böyle iksirlerini alacağız. Başka canavar. Şu taraflarda vardı. Bunun iksiri. Aldım. Senin de iksirini aldım. Senin de aldım. Aldım. Herkesin iksirlerini arıyor, alıyoruz. Şu, şunu da alalım. Bir de bunun iksirini nasıl alacağız? Dur sen. Bu bize saldırır ki. Baksanıza dev gibi bu. Allah. Allah. Saldırıyor. Dur. Sen şöyle gözüne çarp onun. Çarp gözüne. Heh. Al iksirini. Tam iksirini aldım. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Başka canavar kaldı mı? Kalmadı herhalde. Bütün herkesin iksirlerini aldık. Evet, şimdi bu iksirlerle ne yapacağız? İksirlerle. Buraya mı koyacağız? Ha, evet. Koy. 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 Daha var herhalde iksir bizde. Bitti mi? Koy. Ha, daha koyuluyor. Bitti mi?
Bitti herhalde. Daha koyamıyoruz. Dur, eksik mi kaldı? Eğer koysaydık bir şey falan olurdu. Herhalde daha almadığımız iksirler de var. Mesela bunun iksirini aldık. Şu canavarın da iksirini aldık. Dur bir. Tıklamaya. Ha, oldu. Burası açıldı. Bu ne? Roket var. Ne yapacağız şimdi? Bunu şey. Ah, topa koyacağız herhalde. Havan topu. Koy. Koydum. Aa, gözünü ateş ettik. Aa. Aa, gözünü ateş ettik canavarın. Gireyim mi içeri? Güvenli midir? Buraya. Açtık burayı da. Dur şuraya bir girelim. Burada ne var? Aa. Şapka bulduk. Şapka mı? Şapka için mi geldik buraya? Tamam, buraya geldik. Aa, şurayı da açalım. Key card. Mor pembe bir key card bulduk. Herhalde buradaki işimiz bitti. E şimdi bu pembeyle nereye açacağız? Asansöre gitm- gitmeyeceğiz bence. Şimdi şöyle bir devam edelim. Aa, burası. Aç. Ne var burada? Öyle gidiyoruz. Evet, buraya geldik. Bu ne? Çığlık. Bu ne? Korkuyorum. Dur, korkmaya başladım. Bu bir şey, bize bir şey yapar mı bu? Ama zaten e, buradan buraya şey yaptım. Bu bize doğru geliyor. Bize doğru gel. Bize doğru. Bize. Dur, bize doğru gel. Biz gibi bineceğiz oraya. Heh, bize geldi. Tamam. Ya aşağı. Aa, bilemedim. Aş, öldüm herhalde. Öldük. Dur, tekrar mı doğacağız? Ben orada nasıl atlayamadım? Tamam tamam tamam. Dur, bir kere daha şey yapacağız. Tamam. Hmm. Evet, burada çığlık var. Korkunç. Neyse arkadaşlar, burada duralım. Daha fazla oyunu, bu oyunu oynamak istiyorum ama bu kadar yeter. Bugün sizlerle arkadaşlar Garten of Banban'ın ikinci oyunu oynadık arkadaşlar. Biraz güzeldi ama biraz da korkunçtu. Canavarlar falan kovaladı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.